Şimdi burada hemen kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi veriyordu? Bunu hatırlamaya çalışalım. Öncelikle e, biz ne biliyoruz? İtme dediğimiz şey neydi? F çarpı delta T, yani benim e, kuvvetimin uygulanan süreyle çarpılmasıydı. Burada kuvvet zaman grafiği bize verildiğinde e, ne yapıyoruz? Şuradaki, şurada mesela şöyle bir dikdörtgen var, tamam mı? Bu dikdörtgen alanını nasıl buluyoruz? İşte şuranın uzunluğu ne? F bir kadar. E, şuranın uzunluğu ne kadar? İşte delta T olsun burası mesela. T zaman süresi olsun, delta T olsun. Çarptığında sana neyi veriyor? Bizim formülümüzü vermiyor mu? O zaman bu da yani I'ya eşit. Şunu demek istiyoruz. Buradaki dikdörtgen alanını ben bunları çarparak buluyorum ve fiziksel olarak da bu çarpım sonucu itmeye eşit. O yüzden kuvvet zaman grafiğinin altında kalan alan bize itmeyi verir diyoruz. Burası bu şekilde. Şimdi şurada bir e, eksili olma durumu var. Yani net itmeyi, yani momentum değişimi. Neydi itme? Momentum değişimine de eşitti. Delta P momentum değişimi demek, I itme demek. Bunlar birbirine eşit. İşlemleri de e, ona göre yapıyorduk. Şimdi burada şurası üstte kalan alanlar, yani zamanın, zaman x eksenin daha doğrusu, x eksenin üstünde kalan alanların önü artı iken e, x eksenin altında kalan alanların önü eksi olarak ifade ediliyor. Dolayısıyla burada itmeyi alanı hesapladıktan sonra önüne bir tane eksi atarak e, toplama işlemini yapıyoruz buradaki. Daha sonra ne var bakalım. Aşağıya geçelim. Şimdi sürtünmesiz yatay düzlemde, ha, öğrenme alanı sorusuymuş bu. Buna bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde T sıfır anda durmakta olan beş kilogram kütleli cisme uygulanan yatay kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir demiş. Momentum değişimi ne olur diye sormuş. Şimdi momentum değişimi ne demekti? İtme demekti. O zaman benim bu altında kalan e, bulduğum, yani e, altında kalan alanları bulduğumda ben net itmeyi ya da net momentum değişimini bulmuş olacağım. Çünkü itme momentum değişimiyle aynı anlama geliyordu. Neydi? İtme delta P ile değişimle aynı anlama geliyordu. O zaman ne yapalım? Hemen şuradaki dikdörtgen alanı şurası kırk, şurası beş çarptım. Şurası iki yüz. Burası yirmi, burası ondan beş çıktı beş. yirmi çarpı beşten yüz gelir. Daha sonra altta kalan alan şurası beş, burası yirmi. yirmi çarpı beşten yüz ama önüne eksi koyuyoruz çünkü alt tarafta olduğu için. Tamam. Buna da dikkat edelim. Topladığımızda sonucumuz iki yüz Newton çarpı saniye olarak bulunuyor. Şimdi B şıkkına bakalım. E, sıfır on saniye aralığındaki itmesini sormuş. Şimdi üstte momentum değişimi sorulmuştu. Momentum değişimi itme ile aynı anlamdaydı. Burada direkt itme deyivermiş. Momentum değişimi de diyebilirdi. Aynı anlama gelir. sıfır on saniye aralığında kırk çarpı beşten iki yüz. Şurası beşti. Şurası yirmi idi. Ne olacak? yirmi çarpı beşten yüz gelecek. iki yüz artı yüzden üç yüz gelecek burası da. Tamam.
Yani aynı işlemleri yapıyoruz. Hep altında kalan alanın ne anlama geldiğini bulduktan sonra soruda verilenleri uyguluyoruz sadece. Sonra ne istemiş? on beş saniye sonundaki hızı kaç olur? Şimdi on beş saniye sonundaki hızı bulabilmek için benim on beş saniyenin sonundaki momentumu bulmam gerekiyor. Çünkü momentum formülü neydi? P eşittir M çarpı V değil miydi? Ben kuvvet zaman grafiğinden e, itmeyi buluyordum. İtme momentum değişimiydi. Momentuma ait değişimi, e, değişim bilgisine sahipsem o zaman hız bilgisine de geçiş yapabilirim. Çünkü momentum değişimi aynı zamanda bir momentum göstergesidir. Ve momentum göstergesinde de V ifadesi var. Yani hıza ulaşmak için mecburen bunu kullanmalıyım. O zaman şöyle düşünelim. Şimdi başlangıçta durmakta demiş. Durmaktaysa V'si nedir? Sıfırdır. Ve e, bu durumda P ilk dediğimiz şey, yani ilk momentumumuz nedir? M çarpı V'den, M çarpı sıfırdan sıfır gelir. Yani P ilk neymiş? Sıfırmış. Burası bu şekilde. Sonra son momentumu bulup aradaki değişimi benim şu başlangıçta bulduğum e, grafiğin altında kalan itme momentum değişimi ne var ya, ona eşitleyeceğim. Tamam. Şimdi P son nedir? E, P sonu bulmak için de bizim kütlemiz neymiş? beş kilogram. Yani M burası. Son hızımız da V olsun dedim. Bilmiyorum çünkü. beş çarpı V benim P sonum olmuş olur. P son eksi P ilk. Şimdi P ilk burada sıfır olduğu için şimdi vektörel çıkarma yapıyoruz. Ee, orada kafamız takılmasın. P ilk sıfır ya, sen sağa da çevirsen, sola da çevirsen, kuzeye de baktırsan, güneye de baktırsan sıfır sıfırdır. Dolayısıyla burası her şekilde sıfır. Eksisi çok umurumuzda değil. P sonu yazdım. beş V eksi ya da artı sıfır. beş V yapacak her şekilde iki yüze eşitse buradan V'yi kırk olarak buluyoruz. Tamam. Bu şekilde hesaplanıyor bu da. Şimdi başlangıçta e, durmakta olan değil de başka bir şekilde bir şey söylemiş olsaydı e, biz o zaman o ilk önce başlangıçtaki momentumu hesaplayıp P ilk yerine onu yazardık. Tamam mı? Yani bize soruda ne istiyorsa, ne veriyorsa onları kullanmak zorundayız. Şimdi e, burada bir de ne var? E, ne demiş? İvme zaman grafiği bilinen bir cismin kuvvet zaman grafiği elde edilebilir. E, Newton'un ikinci hareket yasasına göre bunu oluşturabiliyoruz. Neden? Şimdi ivme zaman grafiği vermiş soruda. Bize normalde itmeyi hesaplatabilmek için, yani itmeyi hesaplayabilmemiz için kuvvet zaman grafiğine ihtiyacımız var. Ama soruda bize e, ivme zaman grafiği verip ivme zaman grafiğinden kuvvet zamana geçiş yapmamızı isteyebilir. Konum zaman grafiği verip oradan işte ivmeyi buldurup sonra kuvvet zamana geçiş yapmamızı isteyebilir. Bunu nasıl e, yapıyoruz? Şu şekilde yapıyoruz. Şimdi bize bir ivme zaman grafiği verildiğinde biz ne biliyoruz? Newton'un ikinci yasasını F eşittir M çarpı A. Yani ben ivmeyi kütleyle çarptığımda kuvvete ulaşıyorum. O zaman bana ivme zaman grafiğini verdiğinde ben buradaki A ivme değeriyle kütleyi çarptığımda kuvvete ulaşmaz mıyım? Ulaşırım. O zaman ne yapıyoruz? İvme zaman grafiği verildiğinde ve bize itme ya da momentum değişimi, momentumla alakalı bir şey sorulduğunda İvme zaman grafiğinden kuvvet zaman grafiğine geçebilmek için ivme değerimizle kütle değerimizi, yani verilen M değerini çarpıp kuvvete ulaşıyoruz. Daha sonra bu artık kuvvete dönüştüğü için M ile çarp. Mesela burası iki idi diyelim, tamam mı? Kütlemiz de M'imiz de beş olsun. Çarptığında bu F ne oldu? on olmadı mı? Bu T de iki olsun. on çarpı ikiden buradaki itme ne olur? yirmi olur. Tamam mı? Bunu soracak yani bize soruda. Başka bir şey sormaz. Yani buradan sorabileceği şey bu. Şimdi bir de şu yan taraf var. Bu yan taraf biraz daha önemli aslında. Ne demiş? Momentum hız zaman, e, özür dilerim. Momentum hız grafiğinin eğimi kütleyi verir. Şimdi momentum hız grafiğinin eğimi. Şöyle e, çizdim. Eğim bu. Şuradan bir üçgen çiziyorum. Alfa demişim buradaki açı. Eğim nedir? Burası karşısı bölü komşusu. Karşısı ne? Uzunluğu ne? Karşısının şuranın uzunluğu P değil mi? Komşusunun uzunluğu ne? V değil mi? Tamam. Şimdi V ve P'yi yazarken burada delta P ve delta V olarak yazmaya dikkat edelim. Çünkü P'den sıfırı çıkartıp ben aslında P'yi buluyorum. Ya da V'den sıfırı çıkartıp V'yi buluyorum. O yüzden delta işaretini kullanmak burada önemli. Ee, şimdi bunu yazdık. Bu neye eşitmiş? Tanjant alfaya eşitmiş. Değil mi? Çünkü alfa tanjant alfa ne? P bölü V'den burası geliyor. İşte bu bize neyi veriyor diyor? Kütleyi veriyor diyor. Neden? Şimdi P'nin formülü neydi? Momentumun formülü M çarpı V değil mi? E alt tarafta da V var. V'ler sadeleşti. Geriye ne kaldı? M kalmadı mı? Yani sadece kütle kalmadı mı? O yüzden ne diyoruz? Momentum hız grafiğinin tanjantı, alfası ya da işte eğimi, tanjant alfa eğim demek çünkü. Neyi veriyormuş? Kütleyi veriyormuş. Bunları ezberlemene gerek yok bu arada. Eğimi neyi veriyordu? Şu neyi veriyordu? Zaten bir süre sonra soru çözdükçe bu oturacak. Nasıl oturacak? Şöyle oturacak aslında. Mesela burada ne bilgisi verilmiş? Momentum verilmiş. Ne verilmiş? Hız verilmiş. Ben bunları ne yapabilirim? Ya bölerim ya çarparım. Yani e çarpınca biz mesela momentumla hızı çarpınca bir şey bulabiliyor muyuz? E, bulamıyoruz. Bunun sadece şunu bulabiliyoruz. Kinetik enerji gelir. O da altında kalan alandan kinetik enerji gelir. Ha, çarpınca ne gelir? Bölünce ne gelir? Bölünce ne geliyor? Kütle geliyor. Yani oranladığımızda bunun buna oranı geldiğinde P'nin V'ye oranı nedir? M çarpı V bölü V'den kütledir. Tamam. Orandan bu geliyor. Peki e, momentum hız grafiğinin altında kalan alan. Alandan ne gelir? Şimdi alanı bulalım. Hemen burası. Bak şimdi burada bir uzunluğumuz yine P. Burası V değil mi? P çarpı V üçgenin alanından ikiye bölüyorum. P dediğim ifade M çarpı V değil miydi? E bir de yanında fazladan V var. Onu da yazdım. M çarpı V çarpı V bölü iki. Yani M V kare bölü iki. E bu neye benziyor? iki, bir bölü iki çarpı M V kare değil mi? Bizim genel kinetik enerji formülümüze benzemiyor mu? O yüzden momentum hız grafiğinin altında kalan alanın e, kinetik enerji verdiğini de bu şekilde grafikten ispat edebiliriz ve sorulabilir.
Şimdi burası bu şekilde. Burada ne demiş? Momentum zaman grafiği. Ha, şimdi bak momentum hız vardı, bir de momentum zaman vardı. Tamam, bakalım. Momentum zaman grafiğinin neyi demiş? Eğimi. Momentum zaman grafiğinin eğimini nasıl buluruz? Yine burada bir üçgen oluşturuyorum, tamam mı? Burada üçgenimi oluşturdum. Burası alfa. Tanjant alfaya ihtiyacım var. Yani delta P bölü delta T. Karşısı bölü komşusu. Delta P bölü delta T. Delta P neydi? Burada bizim e, neyimizdi? İtmemizdi değil mi? Delta P ne demek? Momentum değişimi demek. Delta var değişim demek. Momentum değişimi neye eşitti? İtmeye eşitti. İtme bölü delta T yani zaman. Çünkü e, buradaki tanjant alfa bize bunu söylüyordu. Peki itme de ben e, nasıl açarım itme formülünü? F çarpı delta T değil midir itme? Yani kuvvetle uygulanan sürenin çarpımı değil miydi? Evet. E, altta da delta T var. Delta T'ler birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? Kuvvet kaldı sadece. Yani bu durumda ne diyoruz? Momentum zaman grafiğinin eğimi ya da tanjant alfası bize kuvveti veriyormuş. Tamam. Şimdi bir de ne demiş? Momentum zaman grafiğinin eğimi kuvveti verir. Gördüğün gibi burada bunu bu şekilde hesaplamış olduk. Burası böyle. Şimdi şuraya bakalım. Burada ne diyor? Cisme uygulanan itme, cismin momentum değişimine eşit olduğundan momentum zaman grafiğinden faydalanarak cismi etki eden net kuvvet bulunabilir. Yani zaten bunu nereden öğrenmiştik? Hani şurada bak dikkat edersen ne var? Hemen şunu da değiştirelim mi? Burada ne var? Şu delta T'yi bu tarafa attığında F çarpı delta T şöyle eşittir P son eksi P ilk gelmiyor mu? Onu da düzgün yazabilirsem. P son eksi P ilk geliyor değil mi? E, F çarpı delta N neydi? I'ydı. P son eksi P ilk neydi? Delta P'ydi. Değişim. Fark alıyoruz. Değişim. E zaten itme ile momentum değişimi birbirine eşit olduğunu başından beri söyleyip duruyoruz. Yani o yüzden e, burası bu şekilde bulunuyor. Yani ne demek istiyor? Momentum zaman grafiğinden biz neyi bulabiliriz diyor. Buradan momentum farkını bulup, buradan zamanı bulup, işte burada arada e, şurası mesela nedir? Tanjant alfası ya da vesairesi bize neyi verir diyor. Bu aradaki farkı T'ye böldüğümüzde e, bize kuvveti verir diyor. Onu zaten şurada bulmuştuk. Aynı şeyi vermiş sanırım. Kuvveti bulur, kuvveti buluruz şeklinde şeyi bulmuştuk. Bunu anlatmaya çalışmış. Şuraya bakalım. Bir cismin hız zaman grafiğinden momentum zaman grafiği elde edilir. Hız değerleri cismin kütlesiyle çarpıldığında momentum zaman grafiği elde edilir. Neden? Şimdi bu şeye benziyor sanki. İvmenin kuvvet zamana dönüşmesiyle hız zaman e, grafiğinin momentum zamana dönüşmesi. Yani ne demek istiyorum? Bana hız değerlerini verdi. Momentumu vermek yerine, yani momentumu soruda yorumlatmak yerine hız zaman grafiğini verdi. Ve ben bu hız zaman grafiğinden momentum zaman grafiği hakkında yorum yapacağım. Nasıl yorum yapıyorum? Şu şekilde. Bizim formülümüz neydi? P eşittir M çarpı V değil miydi? Bana V'yi verdiyse bu adam, ben ne yaparak P'yi bulurum? M ile çarparak. E soruda bana kütle değerini vereceği için illaki e, ne diyecektir? Örneğin M eşittir iki kilogram olsun diyecektir. E, iki kilogram çarpı iki, işte V iki, iki kilogram çarpı V bir deyip buradan ne yapıyoruz? P iki ile P biri buluyoruz. Yani hız zaman grafiğinden momentum zaman grafiğine bu şekilde geçiş yapmış oluyoruz. Şimdi Şimdi burada bir öğrenme alanı kısmı var. Hemen ona bakalım. Ne diyor? Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde kütlesi iki kilogram olan bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. E buna göre momentum zaman grafiği ve kuvvet zaman grafiklerini çizin demiş bize, tamam mı? Şimdi burada ne yapıyorduk hız zaman grafiğinden momentum zamana geçmek için? Kütleyle çarpıyorduk. Hemen çarpalım değerlerimizi. onu iki ile çarptım. Kütlesi ikiymiş. yirmi geldi. Burası da eksi yirmi. Süre, e, süreyi herhangi bir şeyle çarpmıyoruz. Dolayısıyla grafiği aynen çizdiğimizde fark ettiysen hız zaman grafiğinin şekil olarak aynısı çıktı. Çünkü biz e, burada skaler bir değerle çarpıyoruz e, hızımızı. Yani hız vektörel bir nicelik ya. Ben bunu skaler bir nicelik olan kütle ile çarptığım için grafiğimin şekli değişmiyor. Hani bu çok önemli bir şey değil ama hani aynı grafik çıkmış gibi geliyor. Aslında aynı grafik değil, değerleri farklı. Birinde yirmi, birinde on var. O yüzden aynı şeyler değil aslında. Şimdi kuvvet zaman grafiğini nasıl elde ediyorduk? Momentum zaman grafiğinin eğimi bize kuvvet zaman grafiğini veriyordu değil mi? Şey, kuvveti veriyordu, özür dilerim. E, momentum zaman grafiğinin eğimi kuvveti veriyordu. Onu da nerede öğrenmiştik? Şurada yukarıda e, momentum zaman. Heh, şurası bize kuvveti veriyordu demiştik. Şimdi nasıl bulacağız o zaman? Her birinin eğimini bulalım. sıfır iki saniye aralığındaki eğimim nedir? sıfır iki saniye aralığındaki eğim nasıl bulunur? Son eksi ilk ten bulunur. Yani son momentum eksi ilk momentum bölü ikiden bulunur. Buradaki bizim eğimimiz. Onu yapıyor değil mi burada? Bakayım bir. Nereye hesaplayacak olduğumuz da aslında bir yandan önemli. Nasıl önemli? Şimdi şuradaki açıya alfa dersem karşısı ne olur? sıfır eksi eksi yirmi olacaktır. Şurası da ne olur? iki olacaktır. Yani sıfır eksi eksi yirmi bölü ikiden on gelecektir. iki, sıfır ile iki saniye arasındaki moment şey özür dilerim, kuvveti nedir? ondur. Tamam. Yani burada sonun, yani şurada başlıyor ya zaman. Zaman sıfırdan başladı, ikiye doğru gidiyor zaman. O zaman son zaman nedir? Sıfırdır. İlk zaman nedir? Eksi yirmidir. E, bu durumda sıfır eksi eksi yirmi yaparız. Hani eğim hesaplarken dikkat ediyoruz ya nereden başladığımıza. Ya da yani eğim olmasına da gerek yok. Zaman sonuç olarak sıfırdan başlar ve ikiye doğru gideriz. Sonuncusu burada kalmış oluyor mecburen. Sonra şuraya bakalım. Şurada ne var? Şu kısma bakıyoruz. Burada ise eğim nasıl bulunur? Şurası düz. yirmi eksi sıfırdan yirmi. Şurada yazmışım. Ee, sonra dört eksi ikiden iki. Buradan da on geliyor. Daha sonra şu e, buranın eğimi nedir? Fark ettiysen buranın eğimi sıfır. Çünkü düz bir yol var elimizde. Düz yol varsa ne oluyordu? Eğimimiz sıfır oluyordu. O yüzden kuvvetimiz nedir? Sıfırdır. Şuraya bakalım. Buranın eğimini nasıl bulurum? yirmi eksi sıfırdan, e, daha doğrusu pardon sıfır eksi yirmiden özür dilerim. Çünkü zaman nereye doğru akıyor? altıdan sekize doğru akıyor. Son durumdaki momentumum ne? sıfır. Şurada bak çizgimiz. sıfır. O zaman sıfır eksi yirmiden ivmemiz ne geliyor? Eksi on geliyor. Neden sıfırı önce yazdım? Şundan dolayı hemen tekrar açıklıyorum. sıfır, ben, benim zamanım altıdan sekize doğru akıyor. Ben burada ivme bulurken, şey ivme bulurken diyorum, eğim bulurken ne yapıyorum? E, zamandan sekizden altıyı çıkartıyorum ya. Dolayısıyla buradan da bunu çıkartmam gerekiyor. Yani e, altıncı Saniyedeki şeyim ne? Momentumum ne? yirmi. Son durumdaki momentumun sekizinci saniyedeki momentumum ne? sıfır. O zaman sıfırdan yirmiyi çıkartıyorum. Çünkü zaman için mesela altı eksi sekiz diyemezsin. sekiz eksi altı demek zorundasın. O yüzden burası için de eğim bulurken böyle yapıyoruz. Burayı biraz uzatmış olabilirim ama kafamız karışmasın diye aslında uzatıyorum. Yani buradan da eğimimiz ne geldi? Eksi on geldi. Eğim bulurken buna dikkat edelim. Eksi on mu artı on mu? Mesela şurada on çıktı. Burada eksi on çıktı. Ne dedik? sekizinci saniyeyi altta sen önce yazdığın için ilk önce sekizinci saniyedeki momentumunu yazarsın. Yani sıfır yazarsın. Sonra altıncı saniyedeki momentum olan yirmiyi yazarsın. Tamam mı? Burası bu şekilde. Buradan buluyoruz eğimini. Ee, ve eğimi bulduktan sonra bu eğimin de kuvveti verdiğini biliyoruz. Hemen kuvvet zaman grafiğimizi çizelim. Şimdi sıfır ile iki saniye aralığında neydi? ondu. iki ile dört arasında da ondu. O zaman sıfır ile dört arasında direkt on deyip düz bir çizgi çizebiliriz. Daha sonra dört ile altıncı saniyeler aralığında e, ivmemiz sıfır geldi. Kuvvetimiz de sıfır olacak. altı ve sekizinci saniyeler aralığında ise e, kuvvetimiz eksi on geldi. Bu da e, grafiğin alt tarafında kalan kısım olacaktır. Ve bunun cevap anahtarında sanırım kuvvet ve zaman grafiğini çok farklı vermiş. Bu altta mıydı neydi öyle bir şeydi. Öyle olmayacak bu arada, o yanlış. Doğru cevabımız bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi ne demiş? Cismin sıfır sekiz saniye aralığındaki momentum değişimi nedir? Momentum değişimi nasıl buluyorduk? P son eksi P ilkle buluyorduk değil mi? Şuradaki gibi buluyorduk. Tamam. Şimdi benim sekizinci saniyedeki momentumum ne? sekizinci saniye şurası bak. sekizinci saniye nerede? sıfır. Gördün mü? sıfırı yazdım. Eksi, eksi diyorum. Eksi yirmi. Neden eksi yirmi? Şundan dolayı. P ilki istiyor. Şimdi benim ilk momentumumu nasıl bulurum? Şuradaki momentum ilk momentum değil midir? Yani eksi yirmi. Tamam. Son momentumum da sekizinci saniyedeki olan sıfırdı. sıfır bu e, vektörün sıfırın şeyin eksisinden, yani işlemsel olarak eksiden. Bu da momentumun kendi eksisi. Eksi yirmi. sıfır eksi eksi yirmiden ne gelecektir cevabımız? yirmi gelecektir. dördüncü saniyedeki momentumu nedir diye soruyor. Şimdi dördüncü saniyedeki hızına V dört demişim ben. dördüncü saniyedeki hızını nasıl bulacağız? dördüncü saniyedeki hızımız şurada bak. Gördün mü? on olarak verilmiş soruda. E, benim momentum neydi? P eşittir M çarpı V ile bulunuyordu. E, V yerine onu yazdım. Kütlem iki idi. O zaman cevabım ne gelecek? Buradan yirmi olarak gelecektir. Şimdi bu soruda bizden ne istiyor? Momentum zaman grafiği şekildeki gibi olan bir cisme sıfır T, T iki T ve üç T dört T aralıklarını etki eden net kuvvetler F bir, iki, F iki, F üç olmaktadır. Bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Şimdi normalde grafiğin kendisinde e, aslında şurada üç T ve dört T yok ama bize soruda üç T ve dört T de istendiği için e, mecburen bizim bunları da hesaplamamız gerekiyor ve bunları nasıl hesaplayacağız? Şöyle, burada bize bir doğrusal bir grafiğimiz var, fark ettiğin gibi iki T altı T aralığında doğrusal bir grafiğe sahibiz. Biz şuraya alfa dersek açı olarak bu alfa e, tanjant alfa değeri, daha doğrusu eğim değeri değişmeyecektir. Çünkü bir doğrunun hangi, yani üstünde hangi noktayı alırsan al eğimi değişmez. Dolayısıyla tanjant alfa değerini ben bize verilen değerleri kullanarak bulabilirim. Nasıl bulabilirim? Karşı bölü komşusu. Yani karşısında ne var? dört P yok mu? Yazdım.
E, daha sonra ne var? Komşusunda şurada dört T var. Şu üçgeni düşündüğünde şöyle bir üçgen var burada. dört P bölü dört T'den P bölü D, T gelecektir. Nedir bu P bölü T? Benim değişmeyen aynı doğru üstünde hangi noktayı alırsam alayım bulacak olduğum eğim değeridir P bölü T. Tamam. Şimdi ben e, üç T'nin hani şu anki şu durumuna P I dedim. Tamam mı? Buradaki bilinmediği için. dört T'dekine de P S dedim. Tamam. P son P ilk gibi de düşünebilirsin bunu. E, şimdi tanjant alfa değerini biz P bölü T olarak bulduk. Güzel. Şimdi şu üçgen içinde, bu üçgenin de hipotenüsü aynı doğru üstünde. Bu üçgenin de hipotenüsü aynı doğru üstünde. Dolayısıyla bu değerleri biz hani eğimi kullanarak şu üçgenin de yine aynı şekilde eğimi, yani hipotenüsünün eğimi bu. Bu üçgenin de hipotenüsünün eğimi bu. Yani aynı tanjant alfa değerini kullanarak hem P i'yi hem de P S'yi hesaplayabiliriz. Dolayısıyla tanjant alfa şu küçük üçgen için düşündüğümüzde, hemen şurayı göstereceğim. Küçük üçgeni düşündüğümüzde ne olacak? P S bölü iki T olmayacak mı? O zaman ben bu durumda e, şu T'leri sadeleştirdiğimde T'ler gitmiş gördüğün gibi bak. iki P buradan P S olmaz mı? Yani bu durumda ben hani şurada yaptığım matematik işlem aslında. Tanjant alfayı P bölü T buldum. Şu küçük üçgen yardımıyla P S bölü iki T'nin de P bölü T'ye eşit olacağını düşünüp içler dışlar çarpımı yaptığımda T'ler sadeleşti. P S buradan iki P olarak bulunmuş oldu. Daha sonra aynı işlemi ne için yapıyorum? Ee, şurayı silmeseydik iyiydi. Bir dakika. Neyse artık orayı silmiş oldum. Şöyle yazayım. Şimdi aynı işlemi şu büyük üçgen, üçgen içinde yapıyorum. Hangi üçgen için? Şu üçgen için yapıyorum. Tanjant alfa bu durumda ne olur? P I, burası P I olarak verildi. üç T'de altı T'den üç T çıktı. üç T kaldı. Bu da P bölü T'ye eşit olacakmış. Yine içler dışlar çarpımı yaptığımda T'ler sadeleşiyor ve buradan P I değerimiz üç P olarak bulunuyor. Önce P S ve P i'yi bulduk. Çünkü bize soruda üç T ve dört T'de sorulmuş ve üç T ve dört T aralığındaki kuvvet değerimiz de F üç olarak verilmiş. Dolayısıyla biz üç T ve dört T'yi kendimiz buradaki eğim aracılığıyla hesaplamamız gerekiyor. Şimdi kuvvetlere geçelim. Kuvvetleri nasıl bulacağım? Biz ne öğrenmiştik? Momentum zaman grafiğinin eğimi işte bize neyi verir? E, kuvveti verir demiştik değil mi? Yani oradan da yapabiliriz. Hiç fark etmez. Ama burada önce sıfır T aralığı için, şurası için düşündüğümüzde delta P bir dedim oraya, tamam mı? Delta P bir. Delta P bir ne demek? Momentum değişimi demek. sıfırıncı saniyedeki momentumum üç P, T'ninci saniyedeki momentumum üç P. Bu durumda üç P eksi üç P ne yapar? sıfır yapar.
Yani buradan bu geliyor. üç P eksi üç P'den benim momentum değişimim yani delta P birim sıfırmış. Peki momentum değişimi ne demekti? İtme demek değil miydi? İtme eşittir F bir çarpı delta T değil miydi itme formülü de? E tamam. Ben momentum değişimini sıfır bulduysam benim itmem de sıfır değil mi? E, itmem sıfırsa süre sıfır olamayacağına göre süre hani burada sıfırdan T'ye belirli bir rakama gidiyor yani. E bu sıfırdan farklıysa o zaman mecburen F birin sıfır olması gerekmez mi? Yani dolayısıyla F bir buradan sıfır gelir. Aynı işlemleri T iki T için yapacak olursak ve buna delta P iki diyecek olursak T iki T aralığında hemen şurayı düzenleyelim. E, T'den iki T'ye gidiyorum. T'nin anındaki momentumum üç P, iki T'nin anındaki momentumum dört P. dört P eksi üç P'den benim momentum değişimim P olarak geliyor. Peki momentum değişimi neydi? İtmeydi. Yani delta P iki P iken itme de P bu durumda değil mi? Tamam. O zaman benim burada F iki kuvvetimi çekecek olursam F iki yani her tarafı T'ye bölersem ne olacak? P bölü T gelmeyecek mi F iki kuvveti? Tamam. T de burada yani bir diyebilirsin, iki diyebilirsin. Burada da aynı değeri dersin. Aynı sonucu kıyaslamasını yaparsın. T dedim. Neden? iki T'den T çıktı. T kaldı. üç T dört T aralığı için yapacak olursak bu sefer ne oluyor? üç T dört T bizim o hesapladığımız aralık var ya. İşte orada e, biz üç T'yi ne bulmuştuk? Daha doğrusu üç T anındaki neydi? P idi. üç P idi değil mi? dört T anındaki neydi? iki P idi. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Zaman negatif olamayacağına göre yani üç T'den dört T'yi çıkaramayacağıma göre dört T'den üç T'yi çıkaracağım. Yani daha doğrusu son eksi ilk yapacağım. Bunu demek istiyorum. Momentum değişimi nasıl bulunuyordu? P son eksi P ilk de bulunuyordu değil mi? Sonuncu durumda ne? iki P. İlkinci durumda ne? üç P. iki P eksi üç P ne yapar? Eksi P yapar. Bu parantez içinde olmaz. Bunlar buna eşit bu arada. Hani bu işlemi yaparak bulduk demek için o şekilde yazdım. E, iki P eksi üç P gelmiş oldu. Bu durumda da delta P üçüm yani üç T ile dört T aralığındaki momentum değişimim eksi P olarak bulunmuş oldu. Momentum değişimi yine itmeye eşitti. Eksi P eşittir F üç çarpı T ise T'yi her tarafı T'ye böldüğümüzde F üç eşittir eksi P bölü T değerini bulmuş oluyoruz. Net kuvvetlerin büyüklük sıralaması bu durumda ne oluyor? Bak büyüklük sıralaması demiş. Yani mutlakça değerlerini istiyor benden. Yani bu eksi P bölü T diye en küçük olmuyor, tamam mı? Ona dikkat edelim. F üç eşittir F iki mutlak değerini aldığında büyüklükte mutlak değer alınır. F üç eşittir F iki o da büyüktür F birden olarak bulunacaktır. İlk kısmımız bu şekildeydi.